Herkese merhabalar. Bugün doğal taşlarla alakalı video çekeceğim. Biliyorsunuz daha önce de çekmiştim böyle bir videoyu. Bugün devamı olarak düşünün. Elimde çok güzel taşlar var ve belki de birçoğunun ismini bile ilk defa duyacaksınız. O yüzden bir önceki videomda hani bize neler, nasıl bir etkisi var onu detaylı bir şekilde anlatmıştım. O yüzden şu an uzun uzadıya anlatmayacağım. Çünkü elimde çok taş var. Hepsini de anlatmak istiyorum sizlere. Bunları o yüzden başlayalım hemen isterseniz. E, tabii ki bir de şunu da unutmamak gerekir ki bunlar e, asla tıbbi tedavi yerine geçmez. Öncelikle e, tedavi olmanız gerekiyor. Bunlar yardımcı destek olarak e, size inşallah yardımcı olacaklar. E, bir de e, şifa Allah'tandır. Bunlar sadece bir vesile. Bunu o, o şekilde düşünün. Şimdi hemen ta- başlayalım taşların tanıtımına. Bu çok güzel bir taş. Rengi harika. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Bunun adı Firuze taşı. E, renginden de belli. Diğer adı da Turkuaz taşı. Zaten e, ismini renginden dolayı almıştır. Türkiye menşeli bir taştır ve e, Türkiye'den çıktıktan sonra bütün dünyaya yayılmıştır bu taş. E, bu taşın özelliği e, kötü enerjilerden insanları koruduğuna inanılırmış. E, ve e, bu yüzden e, ismin diğer adı da at tılsımı taşı olarak da geçiyormuş e, eski e, inanışlara göre. Şimdi bununla alakalı aslında bir hadis-i şerif var bu taşla alakalı. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bu taşla alakalı. E, Alemlerin Rabbi buyuruyor ki ben parmağında firuze yüzük olup da ellerine dua etmek için bana doğru kaldıran kimseyi ümitsizce geri çevirmekten utanırım diye bir e, hadis var. E, İmam Sadık radıyallahu anh da e, firuze yüzüğü takan asla fakirlik görmez diye bir e, buyruğu var. E, İnşallah tabii ki faydaları saymakla aslında bitmiyor bu taşın. Çok da güzel faydaları var. E, ama bu faydalarından önce ben size bunun bakımıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Çünkü her taşın mutlaka e, biliyorsunuz ki aldıktan sonra arındırmanız lazım ki e, sizden önce ellemiş olan kişilerin enerjisi size geçmemiş olsun. Çünkü bu taş artık size özel bir taş olacak ve sizin e, aktive e, sizde aktive olması için de sizin arındırma yapmanız lazım öncesinde. O yüzden e, bu firuze taşının e, hassas bir taş olduğu için de mesela bazı taşlar güneşte bekletilmesi gerekirken bu taşın güneşte bekletilmemesi gerekir. E, Bunu bir de gümüşle güçlendirmek gerekiyor. Bakın bu da zaten kolye ucu da gümüş destekli bir kolye ucu oldu. O yüzden bazı taşlar hani gümüşle daha çok kullanılması ve tene temas etmesi çok önemli ama bazı taşların da bazen gerekmiyor da olabilir. Ama daha çok buna dikkat edin mutlaka. Hem gümüş olsun kolye yapıyorsanız hem de mutlaka tene değmesi gerekiyor taşın. Ya da mesela kolye olarak kullanıyorsanız mutlaka içeride de kalması önemli. O yüzden bunun öncelikle arındırması lazım. Bunu nasıl arındırabiliriz? Öncelikle bir gece toprakta bekletmemiz gerekiyor bütün taşları. Firuze taşını da aynı şekilde toprakta bekleteceksiniz. Bir gün boyunca bekleyecek ama bekleteceğiniz toprak mutlaka aslında içerisinde kök ve bitki olmaması gerekiyor. Bu bir şekilde gömülü kalacak bir gün boyunca. Daha sonra suyun altına tutacaksınız. Bu musluk suyu olabilir ve bunu ayda iki defa ya da taktığınız duruma göre, mesela her gün takıyorsanız bunu mutlaka haftada bir defa yapmanızda fayda var. Çünkü sizin enerjiniz o taşa geçtiği için de arındırmanız ve daha düşük seviyeli enerjiyi yok edip pozitif enerji yüklemeniz açısından önemli bir detay bu. Şimdi bunun faydalarına geçelim. Ne gibi bir faydası varmış? Şimdi bunun rengi mavi olduğu için bu boğaz çakrasının taşıdır. O yüzden solunum yollarını etkiler. Boğaz ağrılarına, ağız, akciğer enfeksiyonlarına yardımcı olur. Tiroid bezini düzenler. Ee, mesela firuze taşı ile gargara yaptığınız zaman e, diş ve çenenin yapısal bozukluğunu önlemeye yardımcı olur. Diş çürümesi, diş plağı, e, diş eti hastalıklarının tedavisinde yardımcı bir taştır bu. E, iştahı yönetir ve dengesini sağlar. E, vücutta yeterli oksijeni e, sağlar. E, sinirleri ve kasları e, gevşetir. Bağ yırtıklarına, kas tutulmalarına ve e, özellikle romatizmalarda etkilidir. E, kalp hastalıklarına ve tansiyona da iyi gelir. E, cinsel cazibeyi ve kadınlık özelliklerini artırır. E, dişilik katar yani kişiye. E, iletişimi, sadakati ve dostluğun taşıdır bu. E, Firuze taşı nazara karşı da çok e, önemli bir taştır aslında. E, kemiklerin sağlıklı kalmasına ve güçlü olmasına yardımcı olur. E, kemik erimesi e, hastalığına da yardımcı bir taştır bu. E, migrene karşı çok etkilidir aslında. E, migreni olanlara özellikle tavsiye ediyorum. Öksürüğü hafifletir, kan dolaşımını düzenler, e, solunum e, ve ciğer için faydalıdır, tansiyonu dengeler, e, kişinin genç ve zinde kalmasını da sağlar, e, akıl ve e, mantık gücünü geliştirir, kaygılarımızı yenmemizde de yardımcı bir taştır. E, Sindirim sistemine de iyi gelir. E, ayrıca turkuaz taşının bir de kişiye huzur verme özelliği vardır. E, bu taşın özellikleri daha da aslında fay, e, çok da e, çok da uzatmayalım isterseniz. E, ama kesinlikle tavsiye ediyorum almanızı. Şimdi belki ismini de hiç duymadığınız bir taşa gelelim. Bu taşın rengi de çok güzel. Şöyle göstereyim size yakından. Bu taşın adı Amozonit taşı. Şöyle rengi yeşil bir taş. Belki çok anlaşılmadı rengi ama çok güzel bir taş. Ee, bunu kolye olarak, yüzük olarak her şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu taş üçüncü göz, timus ve tepe çakralarını dengelemede yardımcıdır. Rusya'da, A B D'de, Norveç'te, Hindistan'da ve en çok da Brezilya'da bulunan bir taştır. Faydalarına gelirsek de timus bezini sağlıklı tutar, bağışıklık sistemini güçlendirir, aşırı heyecanı, kızgınlığı ve öfkeyi ve diğer duygusal çıkışları sakinleştirir. Sinirleri yatıştırır, negatif enerjiyi dağıtır, stresi, gerginliği ve yorgunluğun sıkıntısını hafifletir ve e, tümüyle ya da bazen ortadan kaldırır. E, edebiyat, sanat, bilim, e, yeni düşüncelerin açığa çıkmasını sağlar. E, kişinin kendi doğru ve açık ifade etme yeteneğini artırır. Akıl gücünü ve anlayış kavrama gücünü artırır. Yeteneklerimizi de aktive eder. Başkalarıyla birlikte uyumlu çalışmanızı sağlar. Kas spazmına etkilidir. Bedenin kalsiyum dengesini normal seviyede tutar. Kalsiyum yetersizliğini gidermede yardımcıdır. Bedenin bir de diş çürümelerini önler. Göz, göz hastalıklarında korur ve hastalanmışsanız eğer tedavisinde yardımcı olur. Ve ayrıca hamileler için de doğumu kolaylaştırıcı bir taştır. Bunun da aslında birçok özelliği var ama şimdilik bu kadar diyelim. Çünkü elimizde bir sürü taş var. Şimdi gelelim belki de yine adını duymadığınız bir taşa. Mavi bir taş. Şöyle göstereyim. Hatta belki şöyle daha çok belli olur. Bunun adı da Kyanit taşı. Mavi kyanit olarak geçiyor. Bu da mavi olmasından dolayı boğaz çakrasını, hatta alın ve taç çakrasına da faydalı bir taştır. Kenya'da daha çok bulunur. En kaliteli kinet, kiyanitler İsviçre'de Tirol dağlarında bulunurmuş. Mavi, siyah, kahverengi ve E, şeffaf, yarı şeffaf ve opak halinde bulunurmuş. E, güç, yenilikte liderlik, yetenek, şifa, sükunet, neşe sembolüdür ve kullananların bu özellikleri kazanmasını da sağlar. E, Kyanit taşının faydalarından bazıları ise e, ev ve iş yerinizde doğal biçimiyle, yani işlenmemiş bir şekilde kullanılması büyük yarar sağlar. E, zayıf bedeni dengeli hale getirir, ideal kiloya ulaştırmaya yardımcı olur, enfeksiyonların izalesinde yardımcı olur, iltihapla e, oluşan şişlikleri e, indirir. E, mavi kiyanit, yani elimde olan, olan renkteki mavi kiyanit boğaz ve ses tellerinde e, yardımcı olur iyileşmesinde, e, fiziksel bedeni sağlıklı e, tutmaya ve tüm organlar arasında uyumlu ve fonksiyonlu, fonksiyonel e, bütünlükte sağlamaya çalışır. Sinüzitin tedavisinde, yani burun kıvrımlarının temizlenmesinde de kullanılabilir. Kas hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Beyindeki kirli kan kanallarının tıkanıklıklarının temizlenmesinde kullanılır. E, kendiliğinden iyileştirici, şifa verici özelliktedir. Kötü, sağlıklı e, koşullarını iyileştirmeye, e, formda kalmaya teşvik eder. Zayıflamak için e, e, hani diyetlerle beraber desteklendiği zaman e, bu duygusal bitkinliği ve fiziksel yorgunluğu gidermeye yardımcı olur. E, bir de fibromiyalji hastalığının belki biliyorsunuz ki çok da fazla bir tedavisi yok ama e, bu taş e, fibromiyalji hastalıklarında ve kas hastalıklarını ve hastalıkların sancılarını hafifletmede biraz olsun yardımcı olan bir e, taştır. O yüzden bu taşı da özellikle fibromiyalji hastalıkları çekenlere e, tavsiye ederim. Bunu da kenara alalım. Şimdi gelelim e, akik taşına. Şimdi bu taşın, şimdi genelde biz akik taşını kırmızı olarak biliriz ama e, burada işlenmemiş bir şekilde orijinal bir akik taşı var. Şöyle göstereyim size. Bir de şu şekilde bir akik taşı var elimde. Onu da göstereyim size. Bazen böyle ince olduğu için karışabiliyor. Bir de böyle bir akik taşı var elimde. Bunlar çok güzel kolye şeklinde takılabiliyor ama dediğim gibi tene değmesi çok daha önemli. Şimdi akik taşının çok fazla özelliği var ve çok çeşidi de var. Renk olarak çok çeşidi var. Şimdi ben size genel olarak akik taşının ne gibi faydaları var onlardan bahsedeceğim. Kök çakra, kalp, Alt karın çakra taşlarındandır. E, akik taşının birçok rengi ve e, çeşitleri mevcut demiştim. E, Almanya, Brezilya, A B D gibi ülkelerde daha yaygındır. E, akik taşının faydalarının bazıları genel sağlık taşlarındandır. Vücuttaki fazla veya olumsuz enerjiyi boşaltır ve böylece stresi yok eder, sakinleştirir. Kişiyi sosyalleştirir, çevre ve insanlarla uyum sağlamasında yardımcı olur. Barışçıl e, yapı oluşturur. E, korkuların yenilmesinde, cesaretin artırılmasında yardımcı bir taştır. Akıl ve mantık gücünü geliştirir, yaratıcılık yeteneğini güçlendirir. E, bu nedenle de sanatçılar ve öğrenciler için çok daha tavsiye edilen bir taştır. E, dikkati toplamaya ve ihtiyatlı hareket etmeye yardımcı olur. Bedeni güçlendirir, lenflerin sirkülasyonunu da rahatlatır, e, tansiyonu dengeler, e, özellikle düşük tansiyonu normal seviyeye getirir. Nazara karşı koruma özelliği vardır. E, zira ilk bakışta e, dikkat çekici bir e, taş olduğu için özellikle e, yüzük takanlarda e, nazarı kendisine çekme ve toplama özelliği vardır. E, kırmızı akik taşı özellikle kalple kan dolaşımı sistemiyle ilişkilidir. E, kalbi korur, kan dolaşımı sistemi düzenli çalışmasını sağlar, damarları kuvvetlendirir, duygu ve sevgiye aşıları e, kendilerine duyulan sevgileri algılatır. Yosunlu akik göz sağlığı için yararlıdır, uyku verir, bitkiler ve madenler alemini tanıma, kavrama ve birleştirme gücü verir. Yosunlu ve mavi akik güzel konuşma ve yazma yeteneği verir. Enerji yenilenmesini sağlar, fiziksel enerjiyi dengeli ve bir şekilde artırır. Pıhtılaşmayı sağlayarak e, kanamayı keser. Kötü rüyalara karşı kullanılabilir. Özellikle kabus görenler e, kullanmasını özellikle tavsiye ediyorum. E, gerçeklerin farkına varılmasına yardımcı olur. E, bedenin gerginlik olan e, kısımlarına sıcaklık hissi verdiği için gerginliği azaltır. E, ağrıları gidermek için kullanılabilir. Cilt hastalıklarında etkilidir. E, ceplerinde bu taşı taşıyan çocukları olumsuz duygulardan ve münakaşalardan uzak tutar. E, kırmızımsı turuncu renkteki akikler fiziksel canlılığı artırarak tembelliği giderir. E, yaşanılan e, ana yoğunlaşma isteğini güçlendirir. İyimserlik duygusu verir. E, yoksulluktan kurtarabilir. Uğur ve bereket sembolüdür. Bu amaçla da kullanılabilir. Özellikle iş adamlarının pantolon e, ceplerinde akik taşımalarını maddi bereketi artıracağına inanılır. E, iş adamlarının bu taşı özellikle belin altında, yani cepte veya yüzük olarak kullanılmasında faydaları vardır. E, bunu da aslında dediğim gibi çok uzun, faydaları çok fazla ama vaktimiz çok olmadığı için de hemen diğer taşa geçeyim. Belki bu taşı da hiç duymadınız. Hemen şöyle göstereyim.
Bu da turmalin taşı. Bunun da birçok rengi var. Ama bu siyah olan faydalı olanlardan bir tanesi. Bu da çok güzel. Bakın, güzel bir kolye, ışıl ışıl takıldığı zaman çok da güzel bir e, hava katıyor. Şimdi turmalin taşının faydaları nedir? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Olumsuz herhangi bir etki olmayan turmalin e, taşının sadece e, kilo almaya çalışan zayıflık sorunu olan kişiler tarafından kullanılmaması tavsiye edilir. E, turmalin gümüş ya da altınla monte edilir, e, edilmiş takılar ile kullanılmasında e, ancak mutlaka teninize de temas etmesi gerekmektedir. E, turmalin taşının faydalarına gelirsek de denge ve uyumu sağlar. E, kişinin amacına odaklanmasını sağlar. E, kişinin bağımlılıklarından ve kendisini içsel olarak e, yıpratmasına neden olan beklentilerinden kurtulmasına destek olur. Böylece kişi kendini onaylar ve yargılamaktan uzak tutarak içsel dinginliğini koruyabilir. E, kişiye dinginlik vererek daha geniş görüşlü olmasını sağlar ve böylece duygusal iniş çıkışları dengeler. E, hormon sağlama sistemini dengeleyici özelliği bulunur. E, uyku düzenini sağlar, e, zihni güçlendirir ve arındırır, sezgisel yanlarınızı güçlendirir. Yani sezgileriniz e, oldukça doğru çıkmaya başlayabilir. E, kişinin kendiyle barışını sağlar, iç dünyasını kötülüklerden arındırır, nazarı sizden uzak tutucu özelliği bulunur. Siyah turmalin ile kötü kabuslarınızdan da kurtulabilirsiniz ve size yardımcı olur. Kötü ve olumsuz düşüncelerden uzaklaşabilmenizde yardımcı olur. E, stresin büyük e, düşmanı arasında yerini korur ve bir takım stres sorunlarından da arındırır sizi. Duygusal bağlamdaki takıntılarınızı temizlemenizde de fa- e, faydalı olabilmektedir. Ruhsal ve bedensel rahatsızlıklara karşı koruyucudur. Özellikle de e, elektromanyetik özelliği ile hem pozitif hem de negatif kutuplara sahiptir. E, o yüzden bu nedenle e, bedeninizle temas ettiğinde ihtiyacınız olan enerjiyi yoğun şekilde karşılar, olumsuz enerjileri temizler. E, bir müddet e, sol avucunuzda tutmakta yarar vardır öncelikle. E, iskelet sistemini güçlendirir, geçmişteki acıları dindirir ve e, gerilimini azaltır. Hayatı zevkli hale getirerek iş ve evliliklere yeniden başlamayı kolaylaştıran bir taştır. Şimdi gelelim sitrin taşına. Sitrin taşı, bakın böyle elimde büyük bir sitrin taşı var. Şöyle rengi çok güzel bir renk.
Şöyle bir taş ama bu taşı bu şekilde kullanmanıza gerek yok. Küçük bir parça alıp mesela cüzdanınıza koyabilirsiniz. Çünkü bu taşın diğer adı tüccar taşıdır. Yani bereket taşı olarak geçer ama e, sitrin taşının e, başarı taşı olarak da bilinir. İnsanlar üzerinde çok fazla e, etki ettiği aslında bilim adamlarınca artık ispat edilmiştir bu. E, eski dönemlerde dediğim gibi bu ismin adı tüccar, yani bu sitrin taşı tüccar taşı olarak bilinirmiş. E, sitrin taşı kuvars taşı ile beraber desteklendiği zaman daha da etkisini artırdığı söylenir. E, o yüzden negatif enerjiyi emer ve bununla da kalmaz, dağıtır ve topraklar. Auramızı e, koruyucu olarak da bilinen bir taştır bu. E, kişinin ortaya çıkabilecek tehlikelere karşı uyarılmasını ve kendisini koruması için harekete geçmesini de sağlar. E, sitrin taşı göbek ve karın çakralarını temizlemeye de yardımcı bir taştır. E, neşe veren ve cömert bir taş olan sitrin kişiyi paylaşmaya ve yardımlaşmaya da teşvik eder. E, taşı taşıyanın, e, takan ve kullanan herkese mutluluk veri, verir. Kişinin hayattan zevk almasına yardımcı olur. E, kişinin kıskançlık problemini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. E, sitrin taşı e, sizi diğer insanların negatif enerjilerinden de koruma özelliği vardır. E, özellikle de radyasyondan ve zararlı manyetik tüm etkilerden de koruma özelliği var. İç ve e, dış, dış dünyanızdaki bereketi ve bolluğu size daha çok çeker. E, o yüzden hani iş yerlerinde bulundurmakta özellikle fayda var. Bunu hatta kasanızda bulundurursanız eğer iş yerinizde daha faydalı oluyor. Çünkü para ile temas ettiği anda parayı daha çok çekme özelliği var. Cilt, e, ciltte önemli bir e, etkisi de vardır. Cildi, cildi rahatlatır ve nefes almasını sağlar. Kalp, böbrek, e, akciğer ve karaciğer gibi oldukça yararlı olan sitrin taşının diğer organlara da etkisi vardır aslında. E, kişinin kendi korkularından kurtulmasına ve cesaretli olmasına da yardımcı olur. Gece uyurken e, özellikle çocuklarda sık kabus gören çocuklar ve hani korkarak uyanan çocuklarda rahat bir uyku çekmesini sağlar. Yorgunluğu alır ve hormona, hormonlara oldukça güzel bir etkisi vardır. Menopozu e, olanlar için faydalıdır. Sıcak basmalarını biraz azaltır. E, zehirli maddelerin vücuttan atılmasında büyük payı vardır. Kişiyi mikroplara ve çeşitli hastalıklara karşı korur. Aile ya da arkadaşlar arasındaki kötü enerjiyi ortadan kaldırır. Birlik ve beraberlik sağlama özelliği var. Migrene ve bazı ağrılara oldukça da iyi gelir. E, depresyona girmiş kişiler bir nevi e, tedavi eder. Olumsuzlukları ortadan kaldırmaya da yardımcı olur.
E, kan dolaşımını ve sindirimi e, için önemlidir. E, selüliti de giderdiği söylenir. E, bu kasılmaları da rahatlatır. Şimdi nasıl temizlenir? Bu taşın da temizleme özelliği var. Sitrin taşının daha iyi etki edebilmesi için düzenli zaman dilimlerinde temizlenmesi gerekir her taş gibi. E, yirmi dört saat boyunca güneşin altında tutmanız da fayda var. Hani mesela e, turkuaz taşına güneşe tutulmayacağını söylemiştim ama bunda güneşte bekletmekte de fayda vardır temizlenmesi açısından. yirmi dört saat boyunca toprağa gömülü de kalabilir. Ee, bunun dışında sitrin taşının e, yapılmış bilekliğiniz varsa da, hani bununla alakalı dedim ya, sadece bu taş olarak değil, bileklik olarak, yüzük olarak, kolye olarak da kullanabilirsiniz. E, o yüzden bunu eğer böyle bir bilekliğiniz varsa bezle silerek temizleyebilirsiniz. Bunun da böyle özellikleri var. E, şimdi gelelim kristal kuvars taşına. Şimdi benim elimde iki tane kristal kuvars taşı var. Biri kolye olarak var. Şöyle göstereyim size. Bir tane de şöyle pandül olarak var. Biliyorsunuz ben biyoenerji de yapıyorum. Ve bu kuvars pandülüyle de çok güzel çalışmalar yapıyorum. Çakra temizliğinde ve enerji temizliğinde çok etkili bir taştır bu kuvars taşı. Şimdi bunun e, ne gibi özellikleri varmış ona bakalım. Şimdi kişinin e, çevresinde oluşan negatif enerjiyi yok ettiği <clears throat> pardon ve pozitife çevirdiği bilinir. E, düşünce formlarını aktive eden bir özelliği de vardır. Kuvars kristalinin e, bilinen diğer faydaları da duygusal dengeleyicidir, beyin fonksiyonlarını uyarır, e, güç ve canlı kaybına karşı koruma sağlar, cep telefonu, telsiz gibi cihazlardan yayılan radyasyonu toplar, zihinsel konsantrasyonunu e, kuvvetlendirir, tene temas ettirerek kıyafet altında taşındığında e, kişiyi diğer insanların negatif enerjisinden de korur. Pozitif insanlar içerisindeyseniz taşınızı görünür şekilde takın. E, böylece e, çevrenizdeki insanların pozitif enerjisini toplarsınız kendinize. E, baş ağrılarını <clears throat> pardon, baş ağrılarını hafifletici özelliği vardır. Sindirim ve e, kan dolaşımını sistemi sağlıklı tutar. E, hastalıkları da iyileştirir. Göz için sağlıklıdır ve e, kartal görüşü ve gücü verir. Öyle bir inanış var. E, eğer kristalinizi çok uzun süre kullandıysanız enerjisi tükenen bir taştır bunun.
E, o yüzden toplanmış olduğu negatif enerjiyi size aktarmaya başlar bu sefer. E, bunu baş ağrısı, mide bulantısı şeklinde hissedersiniz. E, bu durumda kristalinizi tekrar kullanmadan önce mutlaka bir gece toprağa gömerek temizlemenizde fayda var. Kristalinizi bir ametistin yanında bırakmanızda da temizlenmesini sağlar. Şimdi bu, bu kolyede de bir ametist taşı var. Yüzüğümde de aynı şekilde ametist taşı var. Yani bunun ikisini yan yana koyduğunuzda da temizleme özelliği var. Çünkü ametistin biliyorsunuz kendi kendini temizleme özelliği mevcut. E, o yüzden beraber e, olabilir, yan yana koyabilirsiniz. E, temizlediğiniz bir kristale başka kimsenin kesinlikle, hatta hiçbir taşı kesinlikle sizden başka kimsenin dokunmaması gerekiyor. Çünkü onu, o kişinin de enerjisi geçer ki dokunduğu zaman hemen yine bir temizlik yapmanız lazım kullanmadan önce. E, hangi amaçla kullanırsanız kullanın, yeni satın aldığınız bir kristali mutlaka ama mutlaka bir gece toprağa gömerek kullanmanızda, çünkü onun negatif enerjisini dağıtmanızda fayda var. E, kristaller onun enerjisine alışık olmayanlarda ilk önce bir baş ağrısına sebep olur. Böyle bir durumda ara sıra kristalinizi çıkartın. Ancak enerjisine alıştığınız zaman da e, sürekli olarak takabilirsiniz. E, şimdi bu kristallerin e, erkek ve dişi olanı vardır. Şimdi onu da bahsedeyim. Benim elimde olan iki kristalin de şöyle gösterdiğim zaman belki anlarsınız. İçi dumanlı gibi, sanki içinde bir şeyler varmış gibi. Bakın pandülümde de var öyle. Bakın böyle çok berrak değil, içinde dumanlı bir şeyler varmış gibi. Şimdi bunun e, dişi ve erkek olduğunu şu şekilde anlayacaksınız. E, içi berrak bir e, taşsa bu erkek kuvars taşıdır. İçi dumanlı olan e, kuvarsa o da dişi olan kuvars taşıdır. Şimdi e, kristal kümelerinde genelde ikisi de e, arada bulunur. Bir arada bulunur. E, şimdi erkek kuvars berrak oluşu nedeniyle zihinsel karışıklık ve kar, e, karamsarlık yaşayan kişiler üzerinde olumlu bir etki yapar. İnsan üzerinde uyarıcı, harekete geçirici bir etkisi vardır. Dişi kuvarsta ise donuk bir yapıya sahiptir. E, görünüşü erkek kuvars kadar güzel olmasa da yine de çok güzel, daha fazla hatta özelliğe sahiptir. E, zihinsel, duygusal ya da fiziksel bir eylem sonucunda oluşan şiddetli baş ağrılarını da azaltmasında çok ciddi bir etkiye sahiptir. Şimdi bunların özellikleri de bu şekilde. Şimdi gelelim elimde bir önceki videomda bahsettiğim yedili çakra kolyesi var. Bakın şu şekilde yedi tane taştan oluşan ve her çakrayı temsil eden farklı taşlardan oluşan bir kombin kolyesi var. Ve bir de Çakra bilekliği var elimde. Yine görüyorsunuz farklı taşlardan oluşmuş bir bileklik bu. Ee, bunun e, her taşı hangi taş olduğunu bir önceki videomda anlatmıştım. Onu isterseniz izlersiniz. E, bunu da tavsiye ediyorum çünkü e, biliyorsunuz çakralarımızın belli dönemlerde e, hem dışarıdan hem de kendimizle e, alakalı olan durumlardan dolayı dengesi biraz bozulabiliyor. E, çakra nedir derseniz de bizim enerjilerimizin giriş çıkış yaptığı merkezlerdir. O yüzden e, zaman zaman dengesi bozulduğu için de bunun temizlenmesi ve dengeye getirilmesi gerekiyor. E, ondan dolayı da bu e, bileklikler işe yarayan e, ve ya da bu kolye e, işe yarayan e, taşlardan birileri temizleme ve dengeleme konusunda size yardımcı olurlar. Kesinlikle önerebileceğim taşlardan da birisidir. Dediğim gibi e, taşların bize çok ciddi faydaları var fakat e, şifa Allah'tan. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Sadece taşlardan medet umarsak ve sadece taşlardan şifa bulduğumuzu umarsak Allah korusun bu şirke girmektedir ve bizi Allah korusun dinden bile çıkarabilecek bir düşünce yapısı olur. O yüzden e, bunlar sadece bir vesile ve hem şık görünüşleriyle kullanabilme özelliğimiz var. Öyle bir avantajımız var. Mesela bu kolye çok şık bir kolye. Bunu da taktığımız zaman yine çok şık duran bir kolye ya da yüzük olarak mesela kullanabiliriz. Ee, dediğim gibi bileklik olarak da kullanabiliriz. Bunların çok çeşitleri var. O yüzden e, hangi şekilde olursa olsun zaten hani aldığınız yerden de atıyorum mesela bileklik olarak istediğiniz zaman bileklik olarak size yapabiliyorlar, size özel. E, ya da diyelim ki siz bunu e, bu şekilde taş olarak değil de e, yüzük olarak isteyebilirsiniz. E, sarkaç olarak isteyebilirsiniz ki başka bir videoda e, sarkaçların yani pandüllerin ne işe yaradığını, nasıl kodlamamız gerektiğini ve nasıl kullanmamız gerektiği hakkında da bilgi vermeye çalışacağım. O yüzden bu çok uzun bir konu olduğu için şimdi detay ver, veremiyorum. E, çünkü e, o artık herhalde bir saat falan sürer, bir eğitim gibi düşünün. O yüzden e, taşların faydaları çok fazla. E, düzenli kullandığınızda ve düzenli temizliğini yaptığınızda inşallah çok daha da faydasını görürsünüz. Şimdilik videom bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, nereden aldığımı soranlar da olacaktır. Güvenilir yerlerden olduğunu soranlar olacaktır. Onu da e, zaten videonun altından soranlar olursa da e, mutlaka bilgi verebilirim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.